Merhabalar, Capsmoji ile tanıştınız mı? Tanıştırayım. Ben kurucu ortak Banu Gülsar, ilk yatırımcım ve CFO'm Hüseyin Aşır, teknik dayanağım Sefa Erken ve yazılımcılarımız ve sosyal medya uzmanlarımızı görüyorsunuz. Capsmoji, sosyal medya pazarlama odak noktaları olan GIF'lerin sesli olarak mobil cihazdan yaratma mecrasıdır. Seçtiğiniz herhangi bir videoyu anında sesli GIF'e çevirip dilediğiniz yerden paylaşmanızı, kendi espri anlayışınızı sunmanızı sağlar. Bu yazılım Android versiyonuyla zaten Google Play'de. Hızlıca büyümek istediğimiz ülkeler ise sosyal medyada en çok vakit geçiren ve içe dönük kültürler. 4,5 milyon euro yatırım ihtiyacımızın en büyük paydasını influencer marketing oluşturmakta. Bununla beraber orta vadede real time marketing ile etkileşimin en yüksek, maliyetin en düşük olduğu pazarlama yapısı için bir App Annie olmaya çalışıyoruz. Büyük rakiplerimizden Tenor'un Google'a Mart 2019, Giphy'nin Facebook'a Mayıs 2020'de satıldığı düşünülürse komik fikrimize iyi şans veriyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.